Kıymetli dostlar ve sevgili arkadaşlar, sözün tesiratına istinaden çekilmiş bir videodur. Şimdi anlatılanlar çok eski tarihte de anlatılır ve zamanenin insanların da kendi yörelerinde, kendi zamanlarında e, süre gelen olayı aynı şekilde e, ve farklı farklı şekillerde de anlatılmış şekilleri mevcuttur. Çok şahit oldum. Ama e, gerçekten olay İmam-ı Gazali Hazretleri döneminde yaşanır bir olaydır. Şimdi bir tane anne ve baba e, çocukları çok bal yediğinden dolayı bundan çok şikayetçiler e, ve çocukların da küçük çocukların bal yemesi e, tıbben de şey değildir, iyi değildir. Ondan dolayı bu şikayetle İmam-ı Gazali Hazretlerine giderler ve derler ki e, hocam, e, üstadım, bu çocuk çok bal yiyor, bir dua edin de şu baldan kesilsin derler. E, hoca onlara der ki kırk gün sonra getirin, e, dua edelim inşallah baldan kesilir der ve o anne babaya geri gönderir. kırk gün sonra gelen anne babaya çocuklar aynı şekilde gösterirler. Ee, hoca efendi bir dua eder ve çocuk bir daha bal yemez. Baldan kesilir. Tabii anne baba bunun hika- hikmetini çok merak eder ama tabii biraz da şikayetvari olarak yaklaşır olaya. Hoca bizi niye kırk gün bekletti de ondan sonra o zaman geldiğimizde söyleselerdi, e, o duayı okusaydı da çocuk kesilseydi, hikmetini bilmeden şikayetvari bir şekilde e, hocaya da söylenmiş olmuşlar. Hoca da demiş ki evet, e, siz o zaman geldiğinizde ben de bal yemiştim. Ondan dolayı bal yediğimden dolayı sözüm tesir, duam tesir edemeyeceğinden dolayı bu balın bedenimden atılabilmesi için üzerinde kırk gün geçmesi gerekiyordu. Gerçekten e, bizim bu dönemde, bu zamanlarda kullandığımız yiyeceklerin gerçekten e, e, tesiratına çok dikkat etmemiz lazım. Bir haram bir lokmanın bedenimizde çıkması kırk gün gibi bir zaman alır. E, bundan dolayı çok dikkat etmeliyiz. Selam ve duayla. Allah'a emanet olunuz.